Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Şimdi arkadaşlar bu dersimizde mıknatıs ve manyetik alanlardan bahsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar mıknatıs dediğimiz nedir? Demir, nikel, kobalt, çelik gibi maddeleri çeken cisimlere ne diyoruz? Biz bunlara mıknatıs diyoruz. Mıknatıslar doğada doğal olarak bulunabildiği gibi ne yapılabiliyor? Yapay olarak da üretilebiliyor. Mıknatıslardan etkilenen özelliklere, yani mıknatısın çekme kuvveti uyguladığı bu maddelere ne diyoruz? Manyetik maddeler diyoruz. Mıknatıslardan etkilenmeyen maddelerden manyetik olmayan maddeler diyoruz. İşte mesela demir, nikel, kobalt, çelik gibi maddeler ne yapıyor arkadaşlar? Mıknatısın çekme kuvveti uygulayabildiği maddeler. Yani bunlar manyetik maddeler dediğimiz maddelerdir. Ama işte mıknatısın etkilemediği maddeler plastikti veya herhangi bir başka bir metaldi, çinkoydu veya işte kurşun gibi maddeler işte ne yapıyor? Bunlar ise manyetik olmayan, yani mıknatısın etki gösteremediği maddeler de manyetik olmayan maddelerdir. Şimdi arkadaşlar mıknatıslarda ne vardır? Mıknatısta iki tane kutup vardır. N ve S kutbu dediğimiz, yani kuzey ve güney kutbu olarak temsil ettiğimiz iki tane kutbu vardır. Bu kutuplar arasında manyetik alan kuvvet çizgileri dediğimiz manyetik alan çizgileri oluşur. Yani manyetik alan dediğimizde nedir? Bir mıknatısın etki bölgesini gösteren çizgilerdir. Bunlar hayali çizgilerdir. Yani gerçekte bu şekilde bir çizgi var mıdır? Yoktur. Sadece etki gösterebilir bölgeyi temsil etmek için kullandığımız çizgilerdir. Yani mesela bir mıknatısın üzerine sen demir tozları serptiğin zaman demir tozları ne yapar? Demir tozları şu şekilde resimde gözüktüğü gibi bir şekiller alır. İşte dolayısıyla işte bu demir tozların o aldığı şekilde göstererek demek ki mıknatısın bu bölgelerdeki etki kuvvet çizgilerini dediğimiz manyetik alan çizgisi, B ile gösterdiğimiz manyetik alan çizgisidir. Ve manyetik alan nasıldır? Vektörel bir büyüklüktür. Ve manyetik alan yönünü gösterirken manyetik alan çizgilerin yönü mıknatısın kuzey kutbundan, yani N kutbundan çıkıp S kutbuna doğru hareket ettiği söylenir arkadaşlar. Bir mıknatısın oluşturduğu manyetik alan çizgisi, yani etki gösterebildiği bölgeyi gösteren çizgilerin sıklığı neye bağlıdır? Oradaki manyetik alan etkisine bağlıdır. Yani mıknatısın kutup şiddetine bağlıdır. İşte içinde bulunduğu ortama bağlıdır. Mıknatısın o noktaya olan uzaklığına bağlıdır. Mesela şöyle düşünün. Bir mıknatısın çekim kuvvetinin en güçlü olduğu yerler nelerdir? Aslında kutup kısımlardır. Kutup kısımlarda çekim kuvveti çok fazla olduğu için kutup çiz kısımlarında, yani şu uç kısımlarda, N ve S kısımlarında manyetik alan çizgilerini ne yaparız? Birbirine daha sık çizerken işte daha uzak bölgelerde o manyetik alan çizgiler arasındaki mesafe giderek ne yapar? Azalır. Yani giderek seyrekleşir. İşte seyrekleşmesi demek ne demektir? Mıknatısın o bölgedeki etkisi daha az olduğunu ifade eder. İşte güçlü sık olduğu bölgelerde manyetik etkisinin daha fazla olduğu gösterilir. Ve arkadaşlar bir mıknatısın manyetik alanı ne yapar? Bir mıknatısın manyetik alanı mıknatısın N kutbundan dışarı doğru çıkar. Dönerek S kutbuna içe doğru gider. Ha, N'de başlayıp S'te biter mi? Hayır arkadaşlar. Sonuçta mıknatısın manyetik alanı aslında mıknatısın iç bölgesinde de yoluna devam eder. Yani iç bölgesinde de ne yapacaktır? S'ten N'e doğru gidecektir. Yani biz size şöyle bir mıknatıs verdiğimiz zaman aslında bunun manyetik alan çizgilerini gösterirken ne yapıyoruz? Bu manyetik alan çizgiler kapalı eğriler şeklindedir. Yani manyetik alan çizgiler nasıldır? Manyetik alan çizgiler şu şekilde gösterebiliriz.
Bu mıknatısın manyetik alan çizgilerinin bir başlangıç ve bitiş noktası aslında nedir? Yok diyebiliriz. Yani o mıknatısın dış bölgesinde işte şurası atıyorum mıknatısın N kutbu, kuzey kutbu, burası S kutbuysa manyetik alan çizgilerin yönü mıknatısın dışında N'den dışarı doğru çıkıp S'de içe doğru giderken aslında mıknatısın içinde de yoluna devam eder. Yani bir mıknatısın manyetik alanın başlangıç ve bitiş noktası diye bir noktadan bahsedemeyiz. N'den çıkacak, S'e doğru gidecek şekildedir. İşte bu çizgilerin sıklığı o bölgedeki manyetik alan etkisinin yani çekim kuvvetinin fazla olduğunu gösterir. Şimdi mıknatısın N kutbunu yani kuzey kutbunu pozitif yüke, işte güney kutbunda negatif yüke benzetebilir miyiz? Hani benzetme olarak benzetebiliriz ama direkt doğrudan olarak işte N'e artı kutup, S'e eksi kutup diye bir tabir diyemeyiz arkadaşlar. Yani elektrikte geçen sene gördüğümüz işte elektrik alan çizgileri vardı. İşte artı yükle mesela eksi yükün oluşturduğu elektrik alan çizgileri ne diyorduk? Aradaki etki bölgelerine yine elektriksel etki. Artıdan eksiye doğru çıkan elektrik alan çizgileri vardır. İşte manyetik alan çizgileri de buna benzer mi? Evet, bir şekil olarak biraz anımsatır, benzer ama direkt burası işte N kutbu artı yüktür, S kutbu eksi yüktür gibi bir tabir kullanamayız. Çünkü elektrik alan durgun yüklerden oluşan bir etkidir. O elektriksel bir etkidir. Ama mıknatısın manyetik alanı ya mıknatıslardan olacak ya da durgun değil de hareket eden yüklerden dolayı olacaktır. Ayrıca elektriksel alanın bir başlangıç bitiş noktası vardır. Yani artıdan çıkar, eksi de biter. Ama manyetik alan başlangıç bitişi yoktur. Manyetik alan N kutbundan çıkıp S kutbuna gider ama mıknatısın içinde yoluna devam eder. Aslında bunlar kapalı eğriler şeklindedir. Yani N'den çıkıp S'e gitmez. Manyetik alan çizgileri kapalı bir eğridir. Bir başlangıç bitiş noktası yoktur. Ayrıca mesela doğada işte birim yük bulunabilir. Yani sen artı bir Q'luk bir yükü tek başına bulabilirsin. Artı Q'nun bir elektrik alanı vardır. Veya eksi Q yükü tek başına bulabilir. Ama doğada tek bir manyetik kutup olamaz. Yani sadece bir N kutbunu tek başına elde edemezsin. Mutlaka N ve S kutupları bir bütün şeklinde bir arada bulunmak zorundadır. Onun için hani benzer mi şekil itibariyle biraz benzetebiliriz. Ama yüzde yüz işte N kutbu artıdır, S kutbu da işte eksi yüktür diye bir tabir söyleyemeyiz. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Mesela şekilde K L B mıknatıslarının işte bunlar manyetik alan çizgileri vermiş. Kutupları soruyor. E bakıyorum bu mıknatısın ikinci kutbundan manyetik alan çizgileri ne yapmış? Dışarı doğru çıkmış. Manyetik alan nereden çıkar mıknatıstan? N kutbundan. Dolayısıyla şurası iki N'dir. E zaten bir mıknatısın bir kutbu N ise diğer kutbu ne olmak zorunda? S. Yani tek başına tek kutup olmaz. Yani her mıknatıs boyutu büyük de olsa küçük de olsa bir mıknatısı ne kadar parçaya ayırırsan ayır, her bir parçada yine N S kutupları oluşturmak zorundasın. Peki bakıyorum burada manyetik alan çizgileri ne yapmış? Yine dışarı doğru çıkmış. Nereden çıkardı? N kutbunu. Dolayısıyla burası N'dir. Burası nedir? S'tir. Şu K mıknatısına bakarsam buradan manyetik alan dışa doğru çıkıyor. Çıktığı için burası N kutbudur. Burası S kutbudur. E, manyetik alan çizgileri şu M mıknatısının beş numaralı kısmına ucuna ne yapıyor? Giriyor. Nereye girer? S kutbuna girer. O zaman burası da N'dir. Yani manyetik alan çizgileri N'den dışa doğru çıkacaktır mıknatısın dış bölgesinde. S'e içe doğru girecektir diyebiliriz.
Peki mıknatısların itme ve çekme kuvvetleri ne olur? Şimdi iki mıknatıs, bir mıknatısın bir manyetik alan çizgili, manyetik alan bölgesi vardır. Yani etki bölgesi vardır. Başka bir mıknatısın da manyetik alan bölgesi vardır. Sen o iki mıknatısı yan yana getirdiğin zaman ne olur? Birbirine etki bölgelerine girdikleri için birbirine uyguladıkları manyetik alan çizgilerinden dolayı birbirlerine kuvvet uygularlar. Yani şöyle düşünün. Senin bir özelliğin var. İşte nasılsın? İşte bir özellik. Atıyorum ben bir öğretmenim. Ne öğretmenim? Fizik öğretmenim. İşte bir topluma girdiğim zaman başka bir fizik öğretmeniyle aynı ortama girdiğim zaman hani diğer öğretmenler dışında fizik öğretmeni ayrı bir etkileşim olacaktır. Niye? Çünkü aynı etkiyi gösterdiğimiz. Onun gibi düşünün. Mıknatısın manyetik alanı vardır. Başka bir mıknatısın manyetik alanı vardır. Yani aynı özelliği taşıyan şeylerdir. Bunları birbirine yaklaştırdığın zaman ne yapacaktır? O manyetik alan etkileşiminden dolayı birbirlerine kuvvet uygulayacaklardır. Dolayısıyla iki mıknatısı birbirine yaklaştırdığımız zaman o manyetik alan etkilerinden dolayı manyetik alan çizgileri N'den S'e doğru çıktığı için bu mıknatısın N kutbundan çıkıp diğer mıknatısın S kutbuna içe doğru girebilir. Dolayısıyla zıt kutuplar birbirini ne yapar? Çeker. Aynı cins kutuplarda ise manyetik alan çizgileri ikisi de dışa doğru olduğu için birbirini itecektir. Yani aynı cins kutuplar birbirini iter, zıt kutuplar birbirini çeker diyebiliriz. Ve mıknatısların arkadaşlar birbirine uyguladığı kuvvet o mıknatısların kutup şiddeti dediğimiz, yani çekim kuvvetini belirleyen kutup şiddetiyle doğru orantılı, o mıknatıslar arasındaki mesafenin karesiyle ters orantılıdır. Yani mıknatısı birbirine yaklaştırdıkça birbirine uyguladığı kuvvet artarken uzaklaştırdıkça uyguladığı kuvvet azalacaktır. Ha, uzaklaştırdıkça neyle orantılı azalacaktır? Karesiyle. Yani mes- aradaki mesafeyi iki katına çıkarırsam uyguladığı kuvvet karesiyle orantılı dört kat azalacaktır. Veya mıknatısın kutup şiddeti ne kadar güçlüyse uyguladığı kuvvet o kadar fazladır diyebiliriz. Ancak matematiksel işlemlere girmiyoruz arkadaşlar. Burada dikkat edin arkadaşlar. Mesela aynı kutuplar birbirini iterken zıt kutuplar birbirini çekiyor ama mıknatısın her iki kutbu da işte demir, nikel, kobalt gibi malzemeleri, yani manyetik malzemeleri ne yapar? Maddeleri çeker. Yani sen bir demire mıknatısın N kutbuna yaklaştırırsan demiri çeker. S kutbunda yaklaştırırsan demiri ne yapar? Çeker. Mıknatısların birbirine uyguladığı kuvvetler eşit büyüklükte zıt yöndedir. Yani bu ne demek istiyor? Şunu demek istiyor. Mesela bir mıknatıs olsun, küçük bir mıknatıs, yani kutup şiddeti zayıf olan bir mıknatıs olsun. Bir tane de kutup şiddeti güçlü olan bir mıknatıs olsun. Sen bunları yan yana getirdiğin zaman işte kutup şiddeti güçlü olan mıknatısın küçüğe uyguladığı kuvvetle o kutup şiddeti zayıf olan mıknatısın büyüğe uyguladığı kuvvet aynı büyüklüktedir. O onu ne kadar itiyorsa o da onu aynı kuvvetle itecektir. Veya o onu ne kadar çekiyorsa zıt kutuplara o aynı kuvvetle çekecektir. Yani birbirine uyguladığı kuvvetler, bu atıyorum on Newton'la itiyorsa bu da bunu on Newton'la itecektir. Yani kimin daha güçlü, kimin daha zayıf olduğu önemli değildir. Birbirine uyguladığı kuvvetler eşit büyüklükte ama yön olarak zıt yöndedir. Onun için vektörel baktığımız zaman kuvvetler zıt yönlüdür. Ama büyüklük olarak baktığımız zaman eşit büyüklüktedir diyebiliriz. Peki mıknatısın boyutu büyüdükçe çekim kuvveti daha da mı artacak? Yani kutup şiddeti artacak mı? Evet arkadaşlar, yani mıknatısların boyutunu arttırdıkça onun çekim kuvveti artacaktır. Ama çekim kuvveti yani kutup şiddeti sadece boyutla alakalı değildir. Yapıldığı maddenin türüne bağlıdır. Genelde biz işte yapay olarak elde ettiğimiz mıknatıslar var. Bazı maddelerin içine karıştırarak ne yapıyoruz? Mıknatıslar elde ediyoruz.
Dolayısıyla mesela boyutu çok küçük olmasına rağmen çekim kuvveti çok fazla olan neodyum mıknatıslar vardır. Mesela neodyum mıknatıslarda boyut çok küçüktür ama kutup şiddetleri çok fazladır. Onun için direkt doğru orantılı bir şekilde boyut büyüdükçe kutup şiddeti artar diye bir tabir demek aslında yanlıştır. Boyutu daha küçük olan ama farklı bir malzemeden yapılmış işte mıknatısların çekim kuvveti daha fazla olabilir. Mıknatısların manyetik alan çizgileri sadece mıknatısın dışında mı vardı arkadaşlar? Hayır. Sonuçta kapalı eğriler şeklindeydi. Yani mıknatısın N kutbundan çıkıyordu. Manyetik alan dışında, yani mıknatısın dış bölgesinde manyetik alan çizgisi S kutbunda içe doğru giriyordu. Ama orada bitmiyordu. Ne yapıyordu? O manyetik alan mıknatısın içinde yoluna devam ediyordu. S'ten N'e doğru da, yani kapalı eğriler şeklindeydi. Dolayısıyla manyetik alan sadece mıknatısın dış kısmında vardır demek yanlış bir tabir olacaktır. Mıknatısın iç kısmında da manyetik alan çizgileri bulunur. <clears throat> Örneğimize bakacak olursak demiş ki X, Y, Z çubukları sayfa düzeni şekil birdeki yerleştiriyor. Oluşan sistemde O noktasına konulan demir bir bilye ok yönünde hareket ediyor. Y çubuğunu şekil ikideki duruma getirdiğim zaman O'ya konulan bu sefer demir bilye ise bu yöne doğru hareket etmiş. Buna göre diyor ki hangileri kesinlikle mıknatıstır. Şimdi birinci şekle bakalım. Bir kere bu demir bir bilye olduğu için mıknatısın N kutbu da olsa S kutbu da olsa ne yapar? Her türlü çeker. Mesela birinci şekilde şöyle düşünün. Bu bilye bu yöne doğru hareket ediyorsa bir kere Z bunu ne yapıyor? Z bunu kesinlikle çekiyor. Çünkü Z çekmeseydi ne olurdu? Aşağı yönde bir hareket olmazdı. Dolayısıyla Z bunu çektiği için Z kesinlikle bir kere ne diyebilirim? Mıknatıs diyebilirim. Peki X ve Y'ye bakarsak bir kere Y ne yapıyor? Y kesinlikle çekmek zorunda çünkü sonuçta o demir bilye şu yönü çapraz bu yöne doğru gittiğine göre demek ki hem aşağı doğru çekiliyor hem sağa doğru çekiliyor. E sağa doğru çeken kim? Y. Ha, itme şansı var mı? Yok. Demir olduğu için o mıknatısa hangi kutbunu koyarsan koy her türlü çekecektir. O zaman Y de kesinlikle mıknatıstır. Ha X, e, X de çekiyor olabilir. Ama çekiyorsa bile Y'den daha az bir kuvvetle çekiyor olabilir. Ha X çekmiyor da olabilir. Dolayısıyla ben şekil bire bakarak X hakkında kesin bir yargıda bulunamam. İkinci şekle gelip İkinci şekle geldiğim zaman ben Y'nin ve Z'nin kesinlikle mıknatıs olduğunu biliyorum. Dolayısıyla Y ve Z'nin kesinlikle bu demiri kendilerine doğru çekeceğini biliyorum. E bu demir bilye aşağı doğru gittiğine göre demek ki Z'nin çekim kuvveti Y'den daha büyükmüş. Niye? Belki kutup şiddeti fazla, belki daha yakında olduğu için bilmiyorum ama sonuçta Y ve Z kesin mıknatıs ve X de çekiyor. Eğer X mıknatıs olsaydı ne yapardı? X de zayıf olsa da güçlü olsa da o da kend, o demiri mutlaka kendine doğru çekecekti. Dolayısıyla kendine doğru çektiği için o demir bilyenin birazcık bu sol tarafa doğru kayması gerekiyordu. Ama burada hareket yönüne baktığı zaman demir bilye direkt aşağı doğru düşey hareket etmiş. Demek ki burada X'in hiçbir çekim kuvveti yok. O zaman X şekil ikiye bakarak X'in kesinlikle mıknatıs olmadığını söyleyebilirim. E kesinlikle mıknatıs olanlar burada kimlerdir arkadaşlar? Y ve Z'dir. Z'nin kesin mıknatıs olduğunu şekil ikiden anlayabilirsin. Çünkü aşağı doğru çekiyorsa bunu çeken sonuçta mıknatısı mutlaka çekecektir. Y'nin mıknatıs olduğunu da şekil birden anlarım. X mıknatıs olmadığına göre o zaman şekil birde bilyenin şu çapraza doğru sağa doğru da kaymasının sebebi kimdir? Y'dir. Y ve Z kesinlikle.